Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 8 Ekim 2023. Yine Malatya Sinikli bölgesinde gökkuşağı alabalık avına geldik. Yine İsa abimizle beraberiz. Sağ olsun teknesinde bizi ağırladı. Malum daha önceki videolardan az çok aşina olmuşsunuzdur. Bu bölgede genel olarak yemli çalışıyoruz. Sahte kurçuk, sahte somon yumurtası. Tabi bunların çeşitleri var. Atıyorum fare kuyruğu var. İşte renk farklılıkları var. Bunları deniyoruz. En çok verim hangisinde olursa ona yoğunlaşıyoruz. Ama genelde bu bölgede bütün kurçuklara şu ana kadar vuruşlar aldık. Bugün de yoğun olarak yemli çalışacağız. Ben genelde her videoda yemli takımlarla kısa kısa bilgiler paylaşıyorum. Bu videoda da yine aynı şekilde ava başlarken kısa kısa bilgiler vereceğim. Balık çektiğimizde hangi balığı hangi yemle çektiğimizin bilgisini paylaşacağım. İnşallah sizlere de keyifli ve faydalı bir video izletmiş oluruz. Birazdan avımıza başlayacağız. Şu an meramıza doğru seyir halindeyiz. Tabii teknemiz benzinli değil, motorumuz elektrikli olduğu için biraz yavaş seyrediyoruz. Ara ara dinlene dinlene çıkıyoruz. Dinlendiğimiz her noktada da oltalarımızı atıyoruz. Ve av başlarken de tekrar o zaman kameramız tabii açık olacak. İnşallah gün içinde trofe boyutunda balıklar almak nasip olur. Tüm hobidaşlarımıza da rastgele. Şimdi de İsa abimizle kısaca düşüncelerini bugünkü avla alakalı paylaşsın. Meramıza doğru hareket edeceğiz.
Evet, buradan oltası suda olan tüm hobidaşlara çok selam ediyorum. Sinikli bölgesindeyiz. Bu balıkçılık hobisini ben uzun yıllardır icra ediyorum. Çok da keyifli avlarımız oluyor. Tüm doğa sever arkadaşlara, balıkçı avcı arkadaşlara ben de bu bölgeden çok selam ediyorum. Herkese rast gelsin.
Arkadaşlar saat 11'e 20 var. Bu saate kadar balık alamadık. Biraz acıktık şimdi. Biraz hem mola vereceğiz hem de kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra devam edeceğiz. Yani bugün daha önceki günlere nazaran biraz verimsiz geçiyor. Normalde bu saate kadar birkaç tane de olsa alıyorduk. Bugün hiç alamadık. Tabii nasip. Kahvaltımız da şöyle. Her zamanki gibi aşçımız İsa abimiz. Ellerine sağlık.
Buyurun dostlar, Halil İbrahim sofrasına.
Evet.
Al abi. Arkadaşlar ilk balığımı aldım. Fena değil abi. Sen de abi saldır. Arkadaşlar balığımız porsiyondan biraz büyük. Devam rastgele. Arkadaşlar bir balığımı daha aldım. Bugün benim almış olduğum ikinci balık. İsa bu da fena değil.
Kepçeyi ver abi.
Fena değil bu da.
Güzel kalam alıyor.
Muhtemelen porsiyon üstü bu da.
Oo.
Güzel güzel.
Güzel. İnşallah kaçırmayız ya.
Yani zannetmiyorum. Alırız Allah'ın izniyle ya.
Hadi güzel güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Somon. Hop hop hop. Sakin dostum. Sakin sakin sakin. Uf.
Allah da dolandırma.
Abi alta mı gitti bu?
Heh. Kalamanı sık biraz.
Abi patlatır. Bundan sonrasını patlatır abi. Bu kalamayla alacağız abi. Sıkıntı yok. Bu kalamayla alacağız. Kepçeyi kaldırın. Hayır. Abi şimdi. Şimdi İsa abi. Şimdi. Şimdi.
Getir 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 getir.
Abi yapıştır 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 yapıştır. Vay arkadaş ya.
<laughs> Ya.
<laughs> Sen de abi, sen de kaldır kaldır.
Çok güzel.
<laughs> Elhamdülillah arkadaşlar.
Güzel bir anaç.
Güzel bir somon aldık. Yani anaç olmaya yakın bir balık.
Anaç derken büyüklüğünü kastediyoruz yani.
Büyük büyük tabi tabi aynen bu 1,5 kilo civarı muhtemelen.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Devam rastgele.
Hadi rastgele açtım. Bak bu da değişik bir tombiş biliyor musun?
Arkadaşlar balığımız yani anaç olmaya yakın somon. Devam rastgele. Ulan bayağı boğazına kadar yutmuştu. Şimdi yemi göstereyim. Seninki de mi abi? Bakın şu Berkley'in sarı kurduyla turuncu somon yumurtasına vurdu. Devam rastgele. Arkadaşlar İsa şu an balık çekiyor. Sanırım benimkine de düştü bu arada. Tamam ben de. Tebrikler abi. Abi benimkine de net durdu. Aha benimkine de var herhalde abi.
Arkadaşlar İsa bir balığını çekti. Tam çekerken baktım vuruyor benimkine. Aha. Tamam. Aldık İsa abi.
Hayır.
Elhamdülillah peş peşe double yaptık arkadaşlar İsa abiyle.
Yavaş var. Aramızda yarışıyoruz abi. Kepçeci benim bu sefer.
Arkadaşlar sabah suyumuz çok verimsiz geçti. Öğlenden sonra balık biraz hareketlendi. Uf çılgın ya. Senin Allah'ına kurban ya.
Anaç anaç.
Yok somon abi, somon anaç değil.
Dur ben alacağım.
Yok sıkıntı yok, balık yorulsun abi, önemli değil. Aha şunda da var ne?
Olabilir balık görüyor. Gel.
Güzel abi güzel.
Güzel gördüm balığı ya. Somon. Bu boylar çok güzel.
Son.
Yani pişirip yemesi de çok lezzetli bu boyların.
Aynen abi. Yemesi de çok iyi. Aksiyonu da fena değil. Dur abi bir tık daha sarayım. Sen de abi. Sen de kaldır.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Of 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 of.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Arkadaşlar somon.
Rast gelsin, rast gelsin.
Arkadaşlar balığımız somon. Güzel bir boy. Devam rastgele. Arkadaşlar az öncekini sarı kurçuk turuncu top ile aldım. Bunun da yeşil somon yumurtası turuncu kurçukla aldım. Şimdi yemimizi düzeltelim. Ulan vıcık vıcık yapmış ya.
Yakında balık var herhalde. Yok.
Arkadaşlar yemimiz bu şekilde. Devam rastgele. Abi almayacağım zaten ya. Sanki aldı gibi ama.
Yok.
Bakalım bir daha vuracak mı?
Şöyle az bir yukarı doğru alsın.
Ufak balık mı acaba ya?
Çek bir yandan at bakalım.
Abi kafa vurmuyor işte. Şimdi kafa vurmadığı zaman almadı o zaman ya.
Aha arkasından geldi ha.
Vallahi.
Vallahi ya.
Büyük mü küçük?
Bu tuttuklarımız gibiydi ha. Abi demek ki harekete geçti.
Aa, almış tamam. Küçük herhalde. Dedim tasmalıyım da almış zaten. Oo, iyiymiş yine ha.
O iyidir iyidir o. Kepçeyi versin.
Oho, nasıl kafa vuruyor? Ama yerinde hiç kafa vurmuyor ha.
O işte yatışa geçiyor. Uyanık.
Abi güzel. Aa, seninkine dolanmış İsa abi.
Hangisi? Balık var mı?
Şuna var ya bak. Bak ona dolanmış.
Balık var mı?
Var var, balık ucunda.
Sıkıntı değil o.
Tamam.
Bundan beraber çekelim. Sen dur. Ben gördüm balığı.
Bir alttan bir geçir bakayım ya.
Balığı gördüm ben. Dur dur dur. Sen bir kepçeyi ver hele.
Al abi. Teknenin alt.
Çar.
Abi dur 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 sen dur sen dur sakın dur abi dur dur. Tam senin orta kulturu zaten. Tamam sen de al kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Belimi ağrıtmışsın da zor bırak.
Hadi ya. <laughs> Arkadaşlar güzel bir boy. Yani somon somon.
Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar balığımız somon. Güzel bir boy yani porsiyondan bayağı büyük. Devam rastgele. Arkadaşlar balığı şunla aldık. Beyaz kurşuk turuncu somon yumurtası. Ya bu boğazına kadar yuttuğu için balığın solungacı da gelmiş. Evet, yem kombiniz bu da bu şekilde. Hemen hemen her kurtça, her yumurtaya vuruyor. Birçok renk denedik. Devam rastgele. Bu arada genel takımla alakalı bilgi vereyim arkadaşlar. Çünkü sabah bilgi vermedim. Bu ana beden misinadan gelen florokarbon liderim 35 milim. Şu kurşun aparatım. Şu anti-tangle'ım 0.28 milim yemli bedenim. Yemli bedenim 110 santim. Bakın şu şöyle tek hat üzerine. Bunlar birbirinden bağımsız değil. Hepsi tek hat. Şöyle.
Takımımız bu şekilde. Devam. Arkadaşlar akşam saat 5 oldu. Birazdan avımızı sonlandıracağız. Bugün değişiklik yapalım dedik. Gitmeden bir balık kızartıp yiyeceğiz. Yani birazdan kıyıya çıkacağız. Balığımızı kızartıp yedikten sonra da meradan ayrılacağız. Balıklarımız öyle büyük anaç yoktu. Bir tanesi biraz anaç diyebiliriz. O da 1,5 kilo falan. Yani somondan biraz daha büyüktü. Onun için balıkları tartmayacağım. Sayı olarak işte birazdan balıklarımı göstereceğim. Kaç balık aldığımızı göstereceğim. İsa abi de balık aldı. Ben de aldım. Hepsini kayda almadık. Burada maksat biraz da takımla alakalı bilgi vermek, kullanım sistemle alakalı bilgi vermek, yemleri tanıtmak, işte böyle kısa ve öz aksiyonlar yaşatmak. O yüzden işte her çektiğimiz balığı da kamera yansıtmadık. Şimdi balıklarımızı gösterelim. Bu arada İsa abi de balıklarımızı temizliyor. Birazdan kıyıda onları afiyetle yiyeceğiz. Bakalım kaç tane balığımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplam 11 balık arkadaşlar. İsa abinin temizlediğiyle toplam 11. En büyük balık benim o tuttuğum balıktı. Şuydu. Bu da muhtemelen 1,5 kilo civarı bir gramaja sahiptir diye düşünüyorum. Tartmayacağım. Çünkü öyle çok büyük trofe diyemeyeceğim buna. Şöyle karada da balık kızartırken kısa kısa böyle görüntüleri de aldıktan sonra videoyu da sonlandıracağım. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Karaya çıktığımızda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar balıkları temizlerken oltaya bir balık bindi. Tabi o ara balıklar, oltalarımız sudaydı. Çok büyük değil ya, porsiyonluk. Dur abi. Ha, dur bir saniye.
Direkt içeri al.
Direkt içeri.
Direkt liberal.
Tamam. Just Joss sesleri gelmeye başladıysa abi.
Efendim?
Dedim Just Joss sesleri gelmeye başladı.
Abi. Çarşaf sesi gelecek. Ben balık pişiriyorsam çarşaf sesi gelir.
Gelsin abi gelsin, severiz o sesi. Biz o sese hasretiz. O sesi duymak için ta nerelerden geliyoruz.
Ama sen hepsini şey yaptın. Şunları soy.
Sarımsak da 20 lira. Arkadaşlar balıklarımız da kızarıyor. İsa abi sağ olsun genelde bu tür aktivitelerde bize pek iş bırakmıyor. Sağ olsun genelde balık kendisi temizleyip kendisi kızartıyor ve gerçekten de çok lezzetli yapıyor. Şu an balıkların bir tarafı nar gibi kızardı. Şimdi birazdan diğer tarafı çevireceğiz. Yani balık zaten lezzetli bir nimet. Balık yemeyi de çok seviyoruz. Ama doğada yediğimiz zaman bu lezzet ikiye katlanıyor, üçe katlanıyor. Daha bir lezzet oluyor. Bugün de böyle bir farklı bir aktivite yapmış olalım dedik ki zaman zaman da söylüyoruz, ihmal ediyorduk. Bundan sonra da ara ara böyle görüntüler alacağız. Ara ara böyle balık kızartıp merada yiyeceğiz. Bunlar gibi kızarınca kılçıklar da çıtır çıtır oluyor.
Ben tek balığı pişirirken bir sefer çeviriyorum. Alt tarafın rengi kızardığını görüyoruz zaten renginden. Bir de öbür tarafını çeviriyorum. Sadece alabalık olduğu için tuzluyorum. Başka bir şey yok. Daha sonra aynı yağda bu menüyü kızartıyorum.
Evet.
Bu şekilde
Evet. Ekmeği de ona banacağız tabii.
aynen.
O ayrı bir lezzet olur.
Ayrı bir şey olacak.
Evet.
Kırmızı yapıyorum. Taraftan da biberleri kızartacağım.
Vay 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 vay, bu nedir öyle ya?
İyi yiyeceksin ha.
Biz herhalde balık yemeyiz ha, bunu yiyeceğiz herhalde.
<laughs> Aynen. Dedim ya sana. Bu balık kadar lezzetli olur.
Aa, şu an şimdiden ağzım sulandı yani. Ekmekler de kızardı mı tamam.
Neyin üstüne oturacağız?
Balığımız da şöyle kızardı. Söğüşümüz. İsa abi biber, sarımsak, domatesle kızarttı yanına. Kendi yağında. Arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Normalde bu tür şeyleri çok çekmeyi sevmem. Ama görüntüye renk katar diye düşündüm. Eğer yorumlarda çekme, gerek yok, İşte canımız da çekiyor, görüntüye renk katmadan ziyade kötü bir görsel oldu diyorsanız da çekmem bundan sonra.
Nereye gitsin Fatih?
Vallahi öyle yapacağım zaten abi. Nasıl abi ya? Böyle kıtır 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 oluyor. Onlarla uğraşmıyorsun.
Tümden yiyor ne?
Aynen öyle. Büyük diken atarım, gerisini yerim.
Bak, balığın kafayı açtın ya.
Nasıl abi?
Balığın kafayı açtın ya.
Hı hı.
Burada bak beyazlıklar var. Tabi bu çok piştiği için o da.
Arkadaşlar akşam saat 6.30 oldu. Yemeğimizi de yedik. Balığımızı güzelce kızarttık. İsa abinin eline sağlık. Afiyetle yedik.
Afiyet olsun.
Birazdan meradan tamamen ayrılacağız. Dediğim gibi balıklarımızı tartmayacağız. Öyle trofe boyutunda balık yok. Toplamda en son aldığım porsiyonlukla biri 12 balık almış olduk. Bugün almış olduğumuz balıkların 2-3 tanesi porsiyonluk. Gerisi hepsi somon. Bir tane de anaç boyutunda balıklardı. Güzeldi. Yani sayı olarak her zaman tuttuğumuz sayıdan biraz azdı ama ebat olarak biraz daha büyüktü. Elhamdülillah verimli bir av diyebiliriz. İnşallah keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videoların için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.